Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün A101'e geldim ve A101'de sizlere haftanın yıldızlarını çekmek istedim. 30 Nisan 6 Mayıs arası geçerli olan ürünler. Hep birlikte görelim bakalım neler varmış. Bu arada kanalıma da abone olursanız, bana destek olursanız sevinirim. Hadi bakalım neler varmış, hep birlikte görelim. İlk göstereceğim ürün şöyle Unim Baby'nin ıslak mendilleri var. 4 adet var içinde. Şöyle bir göstereyim sizlere. Bunun fiyatı şöyle 10 TL üzeri alışverişlerde 38 lira yerine 19 lira. Burada ise şöyle diş fırçaları var. Bunlar da 10 TL üzeri alışverişlerde 28 lira yerine 15 TL. Şöyle Colgate'in Super Flex olanı şöyle 2 adet var içinde. Fiyatı da yani bayağı uygun. Burada ise şöyle Seyitoğlu tahinleri var. Şöyle bir göstereyim. Bu da 1 kilo. Bunun fiyatına da bakalım. Fiyatı ise 40 TL. Burada ise şöyle Akminya maden suyu var. Bu da 1 litrelik. Bunun fiyatı da şöyle bir bakalım ne kadarmış. Fiyatı 7 liradan 5,5'a inmiş. Burada ise şöyle ekmekleri var. Kızarmış ekmek. Bunlar sade oluyor. Fiyatına bakalım ne kadarmış. Fiyatı 8,40'tan 6 lira 45 kuruşa inmiş. Şöyle yerleştireyim. Burada ise şöyle keçi boynuzlu irmik olanı şöyle yeni çıkmış cici bebe, eti cici bebe. 4 paket var içinde. Bunun fiyatına bakalım ne kadarmış. Şöyle bir yerleştireyim. Fiyatı ise 45 TL yerine 35 TL. Burada ise Şokops kahveleri var. Şöyle bir göstereyim. Bu da kaç grammış? 100 gramı. Şöyle cam şişede. Bunun fiyatına bakalım ne kadarmış. Fiyatı ise 27 lira 90 kuruştan 19 lira 95 kuruşa inmiş. Bu hafta dolu dolu indirimler var. Burada ise şöyle Seyitoğlu bademli helvası var. Yaz helvası. Bir de burada ise şöyle cevizli olanı var. Bunu da şöyle bir göstereyim. Cevizli yaz helvası. Her biri 350 gramlık fiyatları. Fiyatları ise şöyle 17 lira 95 kuruştan 11 lira 95 kuruşa inmiş. Burada ise şöyle Doktor Oetker'in çikolata sosları var ikili olarak. Bunların da paketi fiyatı ise ne kadarmış? 13,35'ten 9 lira 45 kuruşa inmiş. Evet, burada ise şöyle Oba markanın Oba unları var. Şöyle bir göstereyim. Böreklik ve baklavalık, pastalık olarak geçiyor. 5 kilo, fiyatı ise 34 lira 50 kuruş. Evet, burada ise Sütaş markasının yarım yağlı sütleri var. Onları da bir göstereyim sizlere. Bunların da fiyatları 4 adet var içinde, fiyatı 45 TL.
Burada ise şöyle Dardaneto'nun konserve balıkları var. 2 adet var içinde. Şöyle bir göstereyim sizlere. Bunun fiyatı 75 TL yerine 34 TL. Yudum Ege'den sızma zeytinyağı 500 gramlık. Bunun fiyatına 42 lira 75 kuruştan 25 liraya düşmüş. Burada ise şöyle kırma zeytin var. Tukaş markasının. Bunu da şöyle bir göstereyim sizlere. Bunun fiyatı 900 gramı fiyatı ise 50 TL yerine 25 TL'ye. Burada ise Nescafe Blend Eco var. Bir paket şöyle bir göstereyim. Bunun da fiyatı 28 lira yerine 14 liraya. Burada ise Tat markasının mayonez, ketçap ve sosu var. Bunların fiyatı ise 38 lira 30 kuruştan 20 liraya düşmüş. Burada ise şöyle Pakmaya'nın kuru mayaları var. Bu da 100 gram, fiyatı 8 lira 15 kuruştan 6 lira 50 kuruşa inmiş. Evet, burada ise Şitoğlu markasının pekmezi var. Dut pekmezi, bunun 800 gram. Bunun fiyatı ise 15 lira 75 kuruştan 13 lira 75 kuruşa inmiş. Evet, burada ise Mutlu Kovan balları var. 500 gramı fiyatı ise 27 lira 95 kuruş yerine 19 lira 95 kuruşa inmiş. Evet, burada ise şöyle Burcu markasının zeytinyağlı enginarı var. 200 gram, bunun fiyatı ise 7 lira 40 kuruştan 5 lira 45 kuruşa inmiş. Burada ise şöyle Xro'nun karamelli atıştırmalıkları var. 7 adet var içinde, fiyatı 7 lira 45 kuruştan 6 liraya düşmüş. Burada ise X-Roll beyaz inci olarak geçiyor. Bunun da fiyatı 8 lira 45 kuruştan 6 lira 45 kuruşa inmiş. Burada ise şöyle yaş hurmalar var. 500 gramlık. Şöyle bir göstereyim sizlere. Bunların da fiyatı 36 liradan 30 liraya düşmüş. Burada ise şöyle Karper markasının sade üçgen peyniri var. 32 adet var içinde. Şöyle göstereyim sizlere. 400 gram. Bunun fiyatı 33 lira 6 kuruştan 27 liraya 28'e düşmüş. Pardon, şöyle göstereyim. Evet, Beşer markasının şöyle dana kangal ferman sucuğu var. Bu da 10 TL üzeri alışverişlerde 35 TL yerine 20 lira 50 kuruşa 220 gramlık. Tukuaş markasının şöyle doğal sele siyah zeytini var. 900 gram. Bunun da fiyatı şöyle bir göstereyim sizlere. Fiyatı 10 TL üzeri alışverişlerde 50 TL yerine 25 TL. Burada ise şöyle karadut özlü çiğnenebilir bitkisel tablet var. Karma. Bir de şurada ise şöyle zencefilli olanı. Bunların fiyatları 28 lira yerine 19 lira. Burada ise şöyle Enzita Propolis damlalar var 20 gram. Şöyle bir göstereyim. Bunlar da fiyatı 18 lira 60 kuruş yerine 15 liraya düşmüş. Burada ise şöyle gıda takviyeli Şöyle bunlar hangisi oluyor? Ha, bal parmak. Bunların da fiyatı 15 lira yerine şöyle 12 lira 50 kuruş. Şöyle bir de farklı olanı da var. Onu da bir göstereyim. Propolis zencefil, darçın, karanfil, karabiber ve limon olanı. Burada ise şöyle kırmızı cins, bir de zencefilli. Sofi markasının şöyle tuvalet kağıtları var. 3 katlı. Bunlar 16 adet var içinde. Fiyatı ise 50 TL. Şöyle göstereyim. Burada ise şöyle Familya'nın Plus tuvalet kağıtları var. Pardon, karıştırdım. 3 katlı. Bunlar da 16 adet var içinde. Fiyatı ise 40 TL. Burada ise şöyle Papya'nın parfümlü kağıtları var. Tuvalet kağıdı. Bunların 8 adet var içinde. Fiyatı 23 lira 75 kuruşa düşmüş. Burada ise şöyle Ülker'in cici bebesi var. 172 gramlık. Bunun fiyatı bir bakalım ne kadarmış. Şöyle bir göstereyim. 6 liradan 5 lira 60 kuruşa inmiş. Burada ise şöyle hurmalar var. Çerezyan markasının. Fiyatı 100 pardon 10, 13 lira yerine 8 lira. Burada ise şöyle 250 gramlık hurmalar var. Medine hurması, bunun fiyatı 30 TL yerine 20 liraya düşmüş. Burada ise şöyle Eti Karam Gurme var. 50 gramlık. Bunun fiyatı 3 lira 50 kuruş yerine 2 lira 75 kuruş. Bitter çikolatalı. Burada ise şöyle karamelli çikolata var. Bu da ne kadar fındıklı. Fiyatı 18 lira 50 kuruştan 14 liraya inmiş. Eti Ahenk Gurme var. Bu da gofret. Fiyatı 3,5 yerine 2 lira 75 kuruşa inmiş. Ülker Çokomel çilekli olanı bakalım ne kadarmış. Şöyle bir göstereyim bunun fiyatı. 30 TL yerine 22 lira 95 kuruşa inmiş. Şöyle bir göstereyim fiyatını da. Şöyle. Beyman markasının şöyle kuru yemişleri var. Ortaya karışık. Bunun fiyatı ise 22 lira 45 kuruş yerine 14 lira 95 kuruşa inmiş. Burada ise şöyle Antep fıstıklı pekmezli pestilleri var. Bunların fiyatı ise 200 gram, fiyatı 9 lira 35 kuruş yerine 7 lira 45 kuruşa inmiş. Burada ise şöyle Knorr çubuk makarnalar var. Bunların da fiyatı 9 lira yerine 7 lira 75 kuruşa. Şöyle bardakta makarna.
Burada ise şöyle noodle'lar var. Bu da bardakta oluyor. Sebzeli ve dana çeşnili çeşitleri pardon. Fiyatı 7 lira 45 kuruş yerine 5 lira 95 kuruşa inmiş. Burada ise şöyle dondurulmuş halka soğanlar var. 450 gramlık. Bunun fiyatı 11 lira 90 kuruş yerine 9 lira 91 kuruşa inmiş. Burada ise şöyle gazlı içecekler var. Galiba şöyle göstereyim sizlere. 4 adet var. İçinde her biri 1 litre, fiyatları aldığın altında 26 lira 90 kuruş. Burada ise Fanta'nın dörtlü olarak şöyle gazlı içecekleri var. Her biri 1 litre. Aldığın aldığında bunlar da fiyatları 27 lira. Bugünlük de bu kadar. İnşallah seveceğiniz ve beğeneceğiniz bir video oldu. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.